Ay inanılır gibi değil vallahi. Bak en heyecanlı yerinde mola verdi adam. Kesin prostat, bak ben sana söylüyorum.
Öyledir muhakkak. Hayır değilse bile senin verdiğin ifadeden sonra kesin olmuştur.
Benim şahitliğimi kabul etmiyorlarmış. Neymiş efendim, bir de adalet mülkün temeliymiş. Ay bak bir ikimize. Mülk de bende, temel de bende. Ama ben şu mülkleri ortaya çıkaracak bir kıyafet giyseydim eğer, ben o zaman görürdüm onları. Beni mahkeme mahkeme şahit diye dolaştırırlardı vallahi.
Arzu, şahitlik yapmam gereken davayı kaçırdık. Şu anda bir mafyanın karısını arabayla ezmek suretiyle yaralama davasına yalancı şahitlik yapıyoruz. Ve sen bütün bunları oyun sanıyorsun.
O hiç de bile.
Herkes içeri, duruşma başlıyor.
Hey, ikinci yarı başlıyor.
Şimdi efendim Gaffur Bey'in karısını ezmeye kalkıştığı akşam... Karısını ezmeye kalkıştığı iddia edildiği akşam biz, yani biz derken ben, kardeşim, işte Gaffur Bey, eşim, çocuklar yemeğe gittik bir balık restoranına.
Ay bu Gaffur'un karısı da çok oynak bir şeye benziyor. Ay şuna bak, kaşı gözü oynuyor sürekli. Allah Allah. Ne iş? Ay hatunla korumaya bak. Ay bir de öpüşseydiniz bari. Tabii ya. Oh, bunlar mercimeği çoktan fırına vermiş. Nasıl da canım çekti. Yanında da ayran. Kız ben sana hayran. <laughs> Dikkatini topla Arzu. Tabii ya. Çözdüm olayı. Bunlar Gaffur'u suçlayıp aradan kaldıracaklar. Gaffur'un parayı çatır çatır ezecekler. Hakim bey, hakim bey. Ay sağır mısın be adam, duymuyor musun? Ayol tabii duymaz, bunların hepsi benim kafamda. Ay çok iyi ya. Şşt, kepçe kulak. <laughs> Ne haber koca göbek?
Şimdi efendim ben aslında...
O ne iğrenç peruk öyle. Ay affedersiniz. Ben bunların hepsi kendi içimden geçiyor sandım.
Şimdi bir 5 dakika ihtiyaç molası.
Ben dedim sana bu herif kesin prostat.
Ne diyorsun sen?
Olayı çözdüm diyorum. Hemen gidip hakime söylememiz lazım Gaffur'un masum olduğunu. Hadi yürü.
Ay Arzu manyak mısın?
Aman gelmezsen gelme, yalvaracak değilim. Ben gider kendim hallederim.
Allah Allah. Gaffur.
Korkma, seni yiyecek değilim. <laughs> Adliyede iş mi alayım başıma?
Gül gibi dışarısı varken, in yokken, cin yokken. Ya siz iki kardeş ya hiç mahkemede tanıklık etmediniz ya da sayı saymasını bilmiyorsunuz 18 milyara kadar. Sen, ben, kardeşin ve kocan balık lokantasına gittik. Ben 1,5 porsiyon beyti yedim. Ulan beyti hangi balıktan yapılıyor be?
İşte ben böyle o an bir şey oldum.
Ya suçsuzum, kanıtlayamıyorum, iyi mi? Cevap versene, iyi mi?
İyi.
Ne?
Değil. İyi değil.
Ya kardeşim, ben o kadını niye arabamla ezerek öldürmek isteyeyim? Manyak mıyım ben? Çekerim silahı, vururum. Hayır, bir kurşunla hallolacak iş için niye arabama hasar vereyim?
Değil mi? Hiç.
Bana bak. Eğer ben bu davadan yırtamazsam, eğer yırtamazsam, geçmişin ufak bir muhasebesini yaparım. Muhasebede de 18 milyarlık bir açık apaçık görünüyor. Yakarım topunuzu. Yakan top olursunuz. Saygılarımla.